Biz geri dönüştürürüz, biz çevreci dostlarız. Gülen yüzler, çevreci dostlar, çevreyi temiz tutar. Daha iyi bir gelecek için, temiz bir dünya için. Sorumluluklarımızı bilelim, çevreyi temiz tutalım. Nefes alan bir dünya için doğayı korumayı bilirim.
Temiz bir gelecek için sorumluluklarımızı bilelim.
Asla çevremizi kirletmeyelim, sevgi dolu bir dünya için.
Yerlere çöp atmayalım, yeşil bir dünya kuralım.
Bir dünyada yaşamak istiyorsan sen de katıl bize.
Geri dönüşüm bizim işimiz, çevreci dostlarız biz.
Birlikte güç doğar, kalbimizde umut var.
Kağıt, metal, plastiği dönüştürmek ne kolay.
We can recycle, we are environmental friends. We for a sparkling world, we want a clean environment.